Eskiçağ Tarihine Farklı Bir Bakış 9 nolu videoda Eskiçağda başörtüsü konusuna başlayacağız. İkinci videoda da devam edeceğiz. Eskiçağ tarihinde söz konusu olan ve başörtüsü olarak takdim edilen eşyanın mahiyetinin Sümer, Asur, Babil dönemlerinde ne olduğu, ne için kullanıldığı ve bugünkü başörtüsü ile ilgisi incelenecek ve bir iddia olarak Sümer mabet fahişeliğini simgeleyen başörtüsü çeşitli çağlarda ve ülkelerde kendilerine göre yorumlanarak İslamiyet'e kadar gelmiş şeklindeki iddia ele alınacaktır. Sümerce ve Akadca başa takılan veya giyilen nesneleri belirten kelimelere baktığımızda hiçbirinin sadece kadınlara özgü olmadığı anlaşılmakta ve günümüz başörtüsü ile bağı kesinlikle kurulamamaktadır. Eski Mezopotamya yazılı kaynaklarında geçen ve başa takılan ya da giyilen nesneleri ele alacağımız bu kısımda ağırlıklı olarak Sümerce ve Akadca sözlüklerden faydalanarak başörtüsü ile bağdaştırılabilecek kelimelerin anlamlarına bakılacaktır. Başa takılan ya da giyilen nesnelerle ilişkilendirilen kelimeler şunlardır. Sakşu, Sümerce sakşu, Akadca kupşu. Eski Babil devri Sümerce metinlerinde geçen, sözlüklerde 8 yerde geçişine değinilen ve diğerlerinin yanında türban anlamı da verilen bu kelimenin Akadcası olan kupşu, eski Asur, eski Babil, Yeni Asur, Yeni Babil dönemlerine ait metinlerde geçmektedir. Ayrıca Akadca metinlerde hem kadınların hem de erkeklerin kullandığı bir eşya olarak karşımıza çıkmaktadır. Foxfog kelimeye başlık, miğfer, baş mahfazası karşılıklarını vermektedir. Vita kelimeyi kupşu telaffuzuyla aldığı çalışmasında çeşitli uzmanların görüşlerine yer vermektedir. Bahsettiğimiz anlamlarının yanı sıra türban, sarık karşılıklarının verildiğine, fakat türban anlamının halen tartışıldığına ve Duran'ın değerli taşlar ve kıymetli metallerle bezenmiş krala özgü bir tür süs şeklinde açıkladığına değinmekte ve bir Mari metnine göre yaygın kullanılan bir nesne olduğunu söylemektedir. Sümerce sözlükte verilen ve kelime listeleri dışında geçen örneklerde de hem tanrı tanrıça hem de erkeklerin kullanıldığı bir eşya olduğu görülmektedir.
Barsik, Akadcasıyla Parşigu. Kelime Erhanedanlar, 3. Ur ve eski Babil devirleri gibi farklı dönemlerdeki metinlerde yaygın olarak geçmekte ve sözlüklerde bir giysi ve şal, kuşak anlamlarıyla kaydedilmektedir. Sümerce metinlerden kelimenin farklı anlamlarıyla bir tanrıça ile kadın ve erkekler için kullanıldığını görmekteyiz. Sümerce'den Akadca'ya Parşigu şeklinde geçmiş ve Akadca sözlüklerde baş giysisi ya da süsü için kullanılan bir tür kuşak, şal ya da baş giysisi, süsü ya da türban karşılıkları verilerek Akadca'nın farklı lehçelerinde geçtiği belirtilmiştir. Bogart ise Mari'de yaygın bir giysi olduğunu ifade etmekte ve bel gibi vücudun çeşitli bölgelerine bağlanan bir tür şal olması gerektiğini söylemektedir. Şugura, Akadcası bilinmeyen bu kelime için de türban karşılığı verilmekte ve geçtiği metinlerde Tanrıça İştar ve Tanrı Enlil'in, yani her iki cinsiyetin kullandığı bir eşya olarak karşımıza çıkmaktadır. Balla, Sümerce Nik 2, Sak, İl 2, Keş 2 işaretleriyle yazılan ve bir baş giysisi süsü ya da peruk anlamı teklif edilen kelime metinlerde nadiren geçmektedir. Anlamının tespitinde kelimeyi oluşturmak için yazılan logogramların karşılıkları etkili olmuştur. Akadca karşılıkları ise Upur Sinnişti, kadın baş giysisi ve Upru Zikari, erkek baş giysisi olarak verilmektedir. Sukut, bir çeşit taç ya da baş giysisi, süsü anlamıyla kayıtlı kelime için muhtemelen nadiren geçmesinden kaynaklı olarak belgelerden örneklere yer verilmemiştir. Sümerce ve Akadca bu kelimelerin yanı sıra Akadca sözlüklerde katamu, örtmek, pasamu ya da pasanu, örtünmek anlamlarındaki fiiller ve bunlardan türetilmiş kelimeler de bulunmaktadır. Çeşitli dönemlerde ve metinlerde geçen bu kelimelerin başı örtme ya da örtünme ile ilgili olduğu da anlaşılmaktadır. Nitekim ileride değineceğimiz Orta Asur Kanunu'nda pasamu ve eski Asurca metinlerde katamu fiilleri ile karşılaşmaktayız.
Görüldüğü gibi metinlerde geçtiği yerler verilmeyen Sukut hariç kelimelerin tamamı hem tanrı, tanrıça hem de kadın erkekle, yani hem eril hem de dişil, yani her iki cinsiyetle de geçmektedir. Bu kelimeler için verilen türban karşılığının da hem erkek hem de kadınların kullandığı bir eşya olması bakımından günümüz başörtüsü ile bir tutulmamalıdır. Türkçe'ye geçen Fransızca türban kelimesi hem baş giysisi hem de erkekler tarafından kullanılan sarık anlamını karşılamaktadır. Dolayısıyla bu kelimelerin inançları bağlamında örtünmek amacıyla kadınlar tarafından kullanılan başörtüsü ile bir ilişkisi bulunmamaktadır. Bu nedenle eski Mezopotamya'da baş için kullanılan nesnelere günümüzde kadınlara özgü olan ve saçları tamamen örtmeyi ifade eden başörtüsü yerine türban demek daha doğru olabilir. Çeşitli heykel ve tasvirlerdeki örnekler bunların örtünmenin yanında veya örtünmeden ziyade süs ya da statü göstergesi olarak kullanıldıklarını düşündürmektedir. Netice olarak bugün tartışmalara sebep olan başörtüsü ile o zamandaki giysi aynı şey değildir. Bu hususta konunun bütün yönlerinin ele alındığı daha ayrıntılı ve akademik seviyedeki bilgiyi Akademik Tarih ve Düşünce Dergisi'nin 6. sayısındaki makalemizde bulabilirsiniz. Konuyla ilgili açıklamalarımız devam edecek.